Bismillahirrahmanirrahim. Bu saydığım dört ilmi tam tekmil yaşayanlar, bunların dilleri, kulakları, gözleri, elleri yoktur. Dilleri yok çünkü yalan ve kötü söz söylemezler. Kulakları yok çünkü hakkın sesine ve hitabına kulak verirler. Gözleri yok çünkü haktan gayrılarını görmezler. Belleri yok çünkü zina yapmazlar. Elleri yok zira hırsızlık ve sarkıntılık yapmazlar. Kalpleri yok çünkü hakkı tefekkür ederler. Zahir olan bu kapıları batına çevirmişlerdir. Niçin Melami ismiyle anılırlar? Bu yukarıda saydığımız meziyetlerden ve ayrıca giydikleri giysileri dikişsiz olmalarındandır. Bu elbisenin içinde daima fakirdirler. El fakru fahri sırrının hakimiyeti altındalar. Bununla iftihar ederler. Peygamberin Allah'tan aldığı buyrukları olduğu gibi ne fazla ne de eksik tam uygularlar. Sayısız olarak Allah'ı zikrederler. Namazın üç halini ilmi olarak bilip uygular ve yaşarlar. Yani hiçbir ibadetleri ilimsiz değil. Peygamberimiz Miraç'ta Allah'tan kendisine verilen üç hediyeden biri olan namazı ümmetine tavsiye etmişler. İkinci hediye ise velayet yoluyla kendini ve Rabbini tanıma ilmidir. Bu ikisi birlikte yürütülecek hususlardır. Üçüncüsü ise peygamberimizde sır olup kendi şahsına ait bir şeydir. Ahlak örneği olan insan melaminin halvet yeridir. Halveti kamil insanda yaparlar. Miraç, kamilin yüksek maneviyatı olan hakka varmaktır. Gerçek melamiler hakkında Kur'an-ı Kerim'de şu ayeti görmekteyiz. Bu ayet melamileri açık olarak methetmektedir. Maide suresi 54. ayet. İman edenler emroldukları gibi dosdoğru olmayı terk edip dinlerinden döndükleri zaman Allah lütfu ile öyle bir topluluk getirir ki Allah bu topluluğu sever. Onlar da Allah'ı severler. Müminlere karşı alçak gönüllü ve şefkatli, kafirlere karşı ise onurlu ve zorludur. Onlar Allah yolunda cihat ederler. Kınayanların kınamasından korkmazlar. Hazreti Ali Efendimiz'e yine özel bir ayet gelmiştir. Maide suresi 55. ayet. İnnemâ veliyukumallahu ve resuluhu ve lezine amenüllezine yükümine selate ve yumine zekate ve hubraikun. Sizin dostunuz ve yardımcınız ancak Allah'tır ve onun peygamberidir. Allah'ın emirlerine boyun eğerek namazı dosdoğru kılan ve zekatı veren müminlerdir. Hazreti Ali Efendimiz namazda bulunduğu bir sırada rükû halindeydi. O ara yanına yaklaşan fakir kendisinden sadaka istedi. Hazreti Ali huzuru ilahide olmasına rağmen parmağındaki yüzüğü çıkarıp fakire verdi. Bu olayda bu ayet nazil oldu. Pir Seyit Mustafa Altun.